Merhabalar, Erciyeslerin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz beyti kebabı. İlk olarak beytimizin köftelerini hazırlıyoruz. Köfte için kıyma ve yumurtamızı derin bir kaba alalım. Ardından rendelediğimiz soğan ile sarımsağı ekleyelim. Daha sonra galeta unu ve baharatları da ekleyerek köfte harcını güzelce yoğuralım. Elimizi ıslatıp köfte harcından bir parça koparalım. Uzun ve yassı bir şekilde biçimlendirelim. Köfteler pişerken kısalıp kalınlaşıyor. O yüzden çok miktarda çıkartmak isterseniz köftelerinizi daha ince yapabilirsiniz. Şekillendirdiğimiz köfteleri pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Önceden ısıtılmış yüz doksan derece fırında on beş dakika pişirelim. Köftelerin pişmesine yakın tereyağını eritelim. Yufkalardan bir tanesini alarak ikiye bölelim. Bir parçasının üzerine tereyağı sürelim.
Pişen köfteleri yufkanın geniş kısmına boşluk bırakmadan tek sıra halinde dizelim. Yufkanın kenarlarını katlayarak rulo şeklinde saralım. Tüm yufkaları sardıktan sonra ruloları çapraz bir şekilde keselim ve tekrar tepsiye dizelim. Üzerlerine tereyağı sürerek fırına sürelim. Kebabımız fırında kızarırken rendelediğimiz domatesleri erittiğimiz tereyağına ekleyelim. İçine salça, tuz ve karabiberi de ilave ederek birkaç dakika kaynamaya bırakalım. Yufkaların üzeri hafifçe kızardıktan sonra fırından alalım. Kuru olmaması için fırından aldıktan sonra üzerine temiz bir bez ile örtelim. beş dakika üzeri bekledikten sonra beyti kebabımızı servis tabağına alalım. Üzerine domates sosundan gezdirelim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.